Ben sana Aslan Burcu olmadığını söylemiştim, değil mi?
Hayır canım. Bu sefer maalesef yanıldın.
Öyle mi? O zaman benim kardeşimle ilgili bir şeyler söyle.
Yarın senin çok önemli bir sınavın var.
Evet abla, bildi.
Ve bu sınavın matematik dersinden. Ama bakıyorum da sen sınava çok fazla hazırlanmamışsın gibi gözüküyor.
Evet, sen kesinlikle bir aslansın. Gideyim de sınava hazırlanayım bari.
Mida, bunu nasıl yaptın? Gerçekten gücünü kullanabiliyor musun?
Hayır, ne gücümün açılması. O salağın kardeşiyle benim kardeşim aynı sınıfa gidiyor. Yarın sınavların olduğunu biliyordum zaten. Ve matematiği kim sever ki? Bu kadar salak ki bunu bile düşünemedi.
Aslan Burcu seçimleri bitti ve herkes artık güçlerine sahip olması gerekiyordu. Eğer sahip olmayan varsa Aslan Burcu'ndan atılacaktı ve bunun için kontrolden geçecekler.
Ne? Kontrol mü dedi o?
Mida, ilk senden başlıyoruz. Mida, kontrolden geçemedin ve bu demek oluyor ki Aslan Burcu değilsin.
Bir saniye. E ben şimdi ne yapacağım?
Bir şey yapmana gerek yok. Hadi git yeniden seçimlere gir. Yeni burca seçil.
Nasıl yani? Ben farklı bir burca seçilebilir miyim?
Tabii ki de ama önce git dövmeni sildir.